Detaylara bakma göstereceğim. O zaman ilk başta böyle <clears throat> ya. Sesim kısıldı. Ay sesim bir şey oldu. Hala neyse geçmiyor. Ee, dur yanlışlıkla Play Store'a girdim. Alakası yok. Şöyle Play Store'a değil de YouTube kanalıma gireceğim. Şuradan benim YouTube kanalım nerede? Şöyle. Şuradan YouTube'a girelim. YouTube kanalımı bulup geliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar buldum. Dur, bekle. Şu an bunun kapak resmi değişmesi lazım. Heh, gördüğünüz gibi arkadaşlar kanalımda kapak resmini değiştirdim. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi benim kanalım işte kapak resmini değiştirdim. Ee, şimdi o zaman şöyle yüz yetmiş beş şey var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu burada zaten biliyor. Şu hakkında şuraya yazdığım yeri de zaten şuradan yapılıyor. Şurada o ayar işaretini tıklıyorsunuz. Burada adınızı, şu her şeyinizi burada yapabiliyorsunuz. Ee, şöyle hemen buradan çıkalım o zaman. Bahsettiğim uygulamaya geçelim. Şöyle o uygulamayı bulup bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bu şöyle bunu yükleyin. Sizden tavsiyem. Şöyle bunu yükleyin. Sonra hemen şöyle çıkalım. Hemen girelim o uygulamaya. Bulup geliyorum o uygulamayı, sürekli video durdum farkındayım. Evet arkadaşlar e, girdik. Açılıyor. Uygulama biraz bekleyelim. Hah, açılıyor. Böyle açılsın. Evet. Heh, gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi mesela e, ben video attım diyelim. Tamam, şimdi o videonun yorumları kapalı ve aç açamıyorum mesela diyelim. Yani YouTube'dan e, ka yorumlar kapalıysa YouTube'dan hiçbir şekilde açamazsınız. Bunu yüklemeniz lazım. Mesela şöyle benim bugün attığım bir video varmış. iki üç gün sonra tekrar bak diyor videona. İzlenme gelmiş diyor. Tamam. Arkadaşlar bu arada videomu da izlerseniz sevinirim. Şöyle. Bu arada on sekiz yaş üstü yaptım. Niye dersiniz? Çünkü videoda böyle silah falan var. O yüzden şöyle. Şu aşağıda gördüğünüz gibi şu şu an dokunduğum yere yorumlara izin ver diyor. E, şu mavi olursa yorumlara izin veriyorsunuz. Ama Ama böyle olunca yorumlarınız kapalı oluyor. Şöyle yapınca e, şu yukarıda gördüğünüz gibi şöyle şu yukarı bakın şöyle ha şuraya kaydet var. Ona basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi düzenlemeler kaydedildi. Ee, şöyle ben videoda şimdi burada biraz sistem yaparım. Hmm, şöyle burada bu arada bütün videolarımıza gelen yorumları, morumları, yorumları, morumları ne be? Dur. Mesela zombi zombi almıştı. Şu diye bir şey atmıştı. Bu arada en çok izlenen videom bu. Şuna şuraya bir şey atmıştı. Şuraya zombi takım. Ay takım diyorum. Tamam işte. Bu şey attı. Yorum atmıştı. Bir de Brawler hakkında attığı yorum var. Onu da göstereceğim. Onun, onların da kanalına abone olabilirsiniz. Ben şu an şu an bu konularına geldik. Gördüğünüz gibi. Şöyle zombi takım. Ay takım diyorum hala. Tamam işte. Dur diyemedim. Ve şimdi Brawler Hakan attığı yoruma gelelim. Şurada hangisini atmıştı? Herhalde şu camı atmıştı ya. Yok be, ben videoyu yeni çekmiştim. Evet, bunu atmadı, ben biliyorum zaten. Bekle, bunu atmamıştı. Şu, şu yarışmalara katıldık herhalde. Ha, yok, buna da değil. Bakalım be. Şöyle göstereyim, buna da değil. Abi. Ha, sanırım şu yer. Akıllı çay bardağı mı? Büyük ihtimalle bu ya. Bulamadım. Yok, buna sıfır yorum gelmiş. Ben bunun yorumlarımı kapattım. Açayım kapattıysam. Yorum gelsin buna da. Başlığı da değiştirelim. Şuradan gördüğünüz gibi başlığı, aa, ben bunun başlığını düzenlemiştim zaten. Tamam, pardon, bekle. Şuradan yorum yok. Aa, ben yorumları yok yok. Silme, kaydet. Evet, Brawler Hakan'ın yazdığı yorumu göstereceğim. Şu an onu arıyorum. <clears throat> Nerede nerede ya? Bulamadım. Şöyle. Yok, bu da değil, evet. Sürekli aynı videoya niye giriyorsun? Evet, ama bunu yorum sıfır diyor işte. Daha fazla ay ayrıntı diyemedim. Şurada gördüğünüz gibi ortalama görüntüleme süresi kırk dokuz saniyelerde çıkmışsınız arkadaşlar. Hadi bir bulsam en iyi, en çok görüntülenen zaten bu da var. Tekrar sırıtıyor. Çekim arkadaşlar, yorumlara yazın.
En yeni bu. Dur o zaman bekle. Bu değilmiş şimdi. Şöyle tüm videolarıma tıklayayım. Herhalde o video yok şu an. Herkese açık. Bakalım zaten herkese açık. En yeni evet. Şöyle. Videolar. Hah, yorumlar buldum. Hah, yorumlar yorumlar. Burada mı? Herhalde burada değil. Evet. Burada değil. Burada mı? Burada da değil. Nerede? Burada da değil. Şundan şuna kalp atayım. Tamam. Şimdi o zaman yok, bu değil. Onu zaten dün akşam atmıştı herhalde. Yok. Dün, evet dün akşam atmış. Ben sana abone. Onu biliyorum zaten. Mehmet Atabey. Ben videodayken atmıştı sağ olsun. Şöyle yok, burada değil abi. Bir de buraya bak. Aa, bakmıştım zaten ama. Sürekli niye aynı yere gidiyorum ben? Şöyle yapalım. Bulamadım. Kontrol paneline girelim bari. Kontrol bu ne be? Kontrol çapı. Dur okuyamadım. Kontrol çapı. Ne? Ançleist. Hiçbir şey anlamadım. Şurada. Yorumlarda arama yeri var mı? Bekle abi. Yorum, yorumlarda çünkü arama yeri varsa bulurum da hemen kimse bekletmeden incelemek için. Yayınlar. Heh. Bulmamız lazım videoyu ya. Ay, video diyorum işte. Bulamadım ya. Sanırım bu mu? Dur bekle. Bu herhalde. Bulamadım ya. Neyse arkadaşlar. Devam edelim son videoya. Arkadaşlar işte böyle. Ee, o zaman videonun sonuna gelelim. Ee, bye. Bye.